Arkadaşlar merhabalar. on altıdan devam edelim. on altı, on yedinci, on sekizinci soruda okuma parçasına göre yapılacak bir soruydu. Hemen hızlı bir şekilde bakalım. Okuma parçası bize ne anlatıyor? My name is Jane diyor. Evet, Jane'den bahsediyor, kendinden bahsediyor. I am twenty-nine years old. Yani yirmi dokuz yaşındayım. I live in London. Yani Londra'da ne yapıyorum? Yaşıyorum demiş. I work in a bank. Bankada çalışıyormuş. And I love my job. İşimi seviyorum demiş. My day starts very early. Günüm çok erken başlıyor. I always get up at seven thirty. Gene her zaman yedi buçukta kalkarım because I have lots of things to do. Yapacak çok şeyim var diyor. At eight A M sabah sekizde I have breakfast. Kahvaltı yapıyormuş. Usually genellikle have coffee, kahve ve ne varmış kahvaltısında? Cereal yani gevrek varmış. I go to work at eight thirty A M yani işe sekiz buçukta gidiyormuş. I usually have lunch at the office with my colleagues. Ne diyor? Genellikle öğlen yemeğini ofiste colleagues meslektaşlarıyla beraber yiyor. They are wonderful people. Çok mükemmel insanlar diyor. Meslektaşlarından bahsediyor. Have a good sense of humor demiş. Yani espri anlayışları, mizah anlayışları yüksek demiş. On Monday, Tuesday and Wednesday demiş. Yani pazartesi, salı ve çarşamba I go to the gym after work. Ne yapıyormuş arkadaşlar? İşten sonra spor salonuna, gym'e gidiyormuş. When I get home, eve geldiğinde de bugünler I have shower, yani duş alıyormuş. Prepare dinner, akşam yemeği hazırlıyor. And watch T V for a while. Bir zaman içinde de televizyon izliyor. I go to bed as soon as possible around ten P M. Mümkün olduğunca saat onda ne yapıyorum diyor? Uyuyorum diyor. On Thursdays yani perşembe günleri I take cooking classes. Ne yapıyormuş arkadaşlar? Yemek pişirme kursuna gidiyormuş. I'm really interested in cooking. Ne diyor? Gerçekten yemek yemeye, yemek yapmaya, yemeğe değil, yemek yapmaya çok ilgiliyim diyor. On Friday nights, cuma akşamları ise, geceleri ise I always go out with my friends. Arkadaşlarımla ne yaparım diyor. Dışarı çıkarım. But, I can't be home late. Eve geç gidemem because. Çünkü I have to get up early on Saturday. Cumartesi günleri erken kalkmam gerekiyor. Peki niçin? To clean the house. Evi temizlememek için diyor arkadaşlar. Yani cuma çok da geç yatmıyor Jane. At the weekend, hafta sonları ise I always visit my parents. Parents, özür dilerim. Yani ne diyor? Ailemi, annemi, babamı ne yaparım hafta sonları ziyaret ederim demiş. Peki soruya bakalım. Jane always get up early on Saturdays. Jane diyor cumartesi günleri hep erken kalkar. Because, çünkü. Peki neden erken kalkıyordu? Bakın, I always go out with my friends diyor on Friday nights. Cuma akşamları arkadaşlarımla çıkarım. But I can't be home late. Eve geç gidemem because, çünkü I have to get up early on Saturday. Sabah, cumartesi sabahı erken uyanmak zorundayım. To clean the house. Yani ne için arkadaşlar? Evi temizlemek için dedik. O zaman A şıkkına baktığımda likes going out with friends diyor. O arkadaşlarıyla dışarı çıkmayı sevdiği için sabah erkenden kalkmıyor. Olmaz arkadaşlar. Peki B'ye baktım. Does housework demiş. Ev işi yapmak için diyor. Peki clean the house, yani evi temizleme bir ev işi midir? Evet. O zaman bu olabilir mi? Olabilir. Peki C şıkkına geldim. C'de take shower diyor. Duş almak için mi erken kalkıyor? Hayır. D'de de has breakfast, kahvaltı yapmak için mi erken kalktığını söylüyor? Hayır. Evi temizlemek için diyor. O zaman doğru şıkkım B şıkkı olacak sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, on yedinci sorudan devam ediyoruz. on yedinci soru yine on altıncı sorudaki parçayla alakalı bir soru dedik ve Jane diye başlamış. Peki parçaya göre Jane. Bunları bulacağız. Bakalım, gets up late at the weekends diyor. Jane hafta sonları geç kalkıyor. Doğru mudur? Değil. Neden doğru değil? Yukarıda parçayı okurken ne dedik? Get up early on Saturday. Yani cumartesi günü ne dedik arkadaşlar? Erken uyanıyor. Cumartesi hafta sonu günü olduğu için bu ifade yanlış olur. Peki B'ye bakalım. Goes to the gym every day. Peki her gün gym'e gidiyor mu? Hayır. Çünkü parçada on Monday, Tuesday and Wednesday. Yani pazartesi, salı, çarşamba günleri haftada üç kez. O zaman bu da yanlış. C'ye baktım. Visits her family on weekdays.
Ailesini weekdays arkadaşlar, hafta içi ziyaret ediyor. Hayır, hafta içi ziyaret etmiyordu. Ne zaman gidiyordu anne babasının yanına? At the weekends. Hafta sonu. O zaman C şıkkı da gitti. D'ye bakalım. Goes out with her friends once a week. Arkadaşlarıyla haftada bir kez dışarı çıkıyor. Doğru mudur? Doğrudur çünkü okuma parçasına ne vermişti? On Friday nights, yani cuma geceleri her zaman arkadaşlarımla dışarı çıkarım diyor. Burada da daha öncesinde ya da sonrasında arkadaşlarla dışarı çıkma ile ilgili herhangi bilgi vermiyor. Tek bilgi bu. Bu bilgiye göre doğru mudur? Evet, doğru. Jane haftada bir kez cuma akşamları, geceleri arkadaşlarıyla dışarı çıkıyor dedik. Cevap Denizli dedik sevgili öğrenci. Evet sevgili öğrenciler, on sekizinci sorudan devam edelim. Yine aynı biraz önceki paragrafla alakalı. Jane diyor. Bakalım hangisi doğru olacak. Jane always has lunch at home. Her zaman öğle yemeğini evde yer. Tam tersiydi, hatırlayın. Öğle yemeğini ofiste arkadaşları da yiyordu. O zaman ben bunu ne yaptım? Bunu sildim, bu doğru değil. Goes to work every day diyor. Her gün işe gider. Hayır, her gün işe gitmiyor. Cumartesi pazarları ne yapıyor arkadaşlar? Ailesini ziyaret ediyor vesaire demişti. Bu da gitti. C'ye geldim. Never gets up early. Asla erken uyanmaz diyor. Tam tersi, hep erken uyanıyor dedik. Bu da yanlış. D'ye geldim. Goes to the gym three times a week. Haftada üç kez gym'e, spora gider. Doğru mudur? Yukarıda hatırlarsanız yine ne vermişti? Pazartesi, salı ve çarşamba günleri gym'e gidiyorum diyordu. O zaman D şıkkı doğru şık oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on dokuzuncu sorudan devam edelim. on dokuzuncu soruda which option complete the sentence best? Hangisi diyor cümleyi en iyi şekilde tamamlar diyor. Bakın burada bir boşluk vermiş. Peki bakalım ne veriyor? Welcome to Taste of the Day, yani günün tadına hoş geldiniz. Our chef, şefimiz Alice will give the recipe of the blah blah lemon mix. Ne diyor? Alice günün tarifini veriyor ve diyor tarif verecek. Hangi tarifi? Lemon mix. Limon karışımı. Peki orada işte boşlukta nasıl limon karışımı onu bulacağız. Bunu da neye göre bulacağız? Bunu da şefin verdiği neye göre? Tarife göre bulacağız. Bakalım. Wash the lemons with warm water ne diyor? Ilık suyla, sıcak suyla limonları yıkayın. In a small saucepan over medium heat, combine the mint and water. Ne diyor? Küçük bir tencerede orta derecede ne yapın? <clears throat> Mint and water, yani nane ve suyu ne yapın arkadaşlar? Karıştırın diyor. Cut lemons into slices. Limonları ne yapın?
Slices hale getirin. Yani dilim haline getirin diyor. Kesin. Mix with mint and water. O nane ve suyla ne yapın? Karıştırın. Ve sonunda ne demiş? Refrigerate thirty to forty minutes. Yani otuz ila kırk dakika arasında ne yapın? Soğutun demiş. Şimdi o zaman bu şefin verdiği bize tarif limon karışımı ama sizce nasıl limon karışımı? A şıkkına baktığımda spice neydi arkadaşlar? Baharatlı limon karışımı. Peki tarifte hiç baharatla alakalı bir şey karşımıza çıktı mı? Çıkmadı. Peki B'ye bakalım. B'de greasy diyor. Greasy yağlı limonat karışımı olur mu? Olmaz tabii ki. Yağlı burada hiç bahsetmedi bile. C'ye geldim. Sour vermiş, yani ekşi limon olabilir mi? Evet, olabilir. Su var, nane var. Ondan sonra limon var. İçerisinde hiçbir şeker katmamış. Dursun. C şıkkı. D'ye geldim. Salty. Salty neydi? Tuzluydu. Aslında tuzlu limon karışımı da diyemeyeceği için en uygun şık buraya C şıkkı oldu sevgili öğrenciler. Evet, geldik yirminci soruya. yirminci soruda bakalım which one is Jack's favorite way of communication diyor. Yani hangisi Jack'in favori, sevdiği iletişim yönteminden, yolundan bahsetmiş. Peki bakalım Jack ne demiş? Hello, I'm Jack diye başlamış, kendini tanımış. I never use technological devices to communicate with my friends. Bakın arkadaşlar, burada ne diyor? Asla hiçbir zaman teknolojik aletler, cihazlar kullanmam. Ne için? To communicate with my friends. Yani arkadaşlarımla iletişime geçmek için demiş. Devamında I prefer, tercih ediyormuş. Neyi tercih ediyormuş? Meeting up and talking face to face. Yani ne yapmayı? Bir araya gelmeyi ve talking face to face, yüz yüze konuşmayı tercih ediyormuş. Peki o zaman arkadaşlar bakalım bu aşağıdaki verilen resimlerden hangisi onun favori, sevdiği iletişim yöntemi olabilir dedik. Şimdi A şıkkında gördüğünüz gibi bir mektup, zarf gibi görünüyor ama burada yine e-mail adresinde kullanılan o at işareti var. O zaman ben burada bunun e-mail olduğunu anlıyorum ama technological devices kullanmadığı için A şıkkı gider. B şıkkına baktığımızda gördüğünüz gibi yüz yüze bir görüşme var. Burada da zaten söylediği I prefer meeting up, bir araya gelip buluşup talking face to face, yani yüz yüze görüşmeyi tercih ederim demiş. Doğru olabilir. Elimizde bulunsun. Peki C'ye bakalım. C'de ise gördüğünüz gibi Telefonla konuşan bir insan var. E, zaten Jack ne yapmıyordu? Yine aynı şekilde devices, technological devices'ı iletişim için kullanmıyordu. C şıkkı da gitti. D'ye baktığınızda da telefondan mesaj çeken bir insan var. Bu da teknolojik aletle iletişim haline geçen bir resim gösterdiği için D şıkkı da gidiyor. Cevabımız B. I prefer meeting up talking face to face yapısına, cümlesine uyan bir ne? İletişim yöntemi dedik sevgili öğrenciler.